Ya Hüsnü ya. Değişik. Zerdeçal da katmışlar. Tarçın mı renklerde acaba?
Tarçın var, zerdeçal var.
Köpek de eğlenmek istiyor. Gelmeye başladılar. Kirpikleri.
Sana hiçbir şey olmamış, olanı bana olmuş.
Ay kirpiklerim falan hep mahvoldu. Şöyle şeyden çekiyorum. Şu halime bir bakın, kirpiklerim. <gasps> Ah, Bedevi turunda bedevi olduk resmen. O toz toprağın içinde biz o A T V'de git git her tarafımız mahvoldu. Her tarafımız. Benim küçük kirpiklerim mahvoldu. Ay. Şimdi bir duş zamanı. Yarın tekne turu var. Biz dalış yap dalış yapmayacağız. Oradan tekne turu. Gayet güzel. Bugün sadece bedevi turu yaptık. Ee, şeyde safari turu yaptık. Önce bir A T V'lerle herkes eğlendi bu şekilde. Sonra gittik bedevi turu dediği de bir yemek yedik falan. Bedevi gecesi hatta turu dedim işte. Öyle bir şeyler yaptık. Şimdi de dağıldık. Yarın da tekne turu. Saat on buçuk olmuş. Her taraf o kadar dağınık ki. Şöyle saçlarımı tarayayım da. Arkadan klimanın da sesi geliyor. <laughs> Hüsnü'nün prize'ları buraya kokuyu koyması. Bu mesela. Şöyle. Saçlarım hiç yumuşak olmadı. O kadar saç kremi kullandım. Bir de şu bebeğe herkes çok şey yaptı. Popişine vuruyoruz. Şöyle şöyle herkes dokunuyor bebeğime. <laughs> Buradakilerin dikkatini çekti. Evet, saat on buçuk. Yatacağız. Sabah erken kalkacağız. Saat yedi, altıda falan kalkacağım herhalde hazırlanmak için. Ama şimdiden ayarlarım her şeyi de.
Bizimki hangi Habiba?
Ya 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 ya.
Toydum düştüm toruna, toydum düştüm toruna.
Erik dalı kesmeye gelmez. Gelmez haydi. Tamam.
Sonra ikinci gün biz tekne turu yaptık. Tekne turu da güzeldi. Dalış yaptırdılar, denizaltını gördük ama hani şöyle bir şey var. Bize böyle ilk başta bir Ankara havaları çaldırdılar, bilmem ne falan. Eğlendik biz böyle sürekli. Ondan sonra bir baktık hep Rusça, hep böyle Ukrayna'nın şarkıları falan filan. Hep onlara daha çok önem veriliyor. Çünkü her yerde Rusçayı daha iyi biliyorlardı. Hani Türkçeyi hiç kimse bilmiyor öyle. Çok nadiren insanlar biliyor ama herkes Rusçayı ana dili gibi biliyordu. Dalgasını da geçiyorduk artık. Ruslar bile dalga <laughs> geçiyordu. Mesela serviste giderken adam sürekli bize Türk iş ayrılma Türk iş falan modundaydı. Hadi Türk iş diye yapıyorlardı. Böyle çoğunlukla Türklerle gittiğimiz için o konu da çok iyiydi. Serviste sürekli Türklerle birlikteydik. Yani çok daha iyiydi bence. Hani bilmediğimiz bir millette birbirimize sarıldık gibi bir şey oldu gerçekten, sohbet, muhabbet. Ee, bu şekilde tekne turumuzu yaptık. Tekne turu da güzeldi ama e, verilen paraya değmiyor. Dediğim gibi başka bir acentalara eğer Mısır'daki gittiğinizde adamlar size diyorduk onlar çok fazla para veriyorlar. Ee, biz daha uyguna götürüyorduk dedikleri için. Ee, ben bu adamlarda sevdiğim tek nokta Mısırlılarda mesela bir şeye yer, yere düştü, kaybettiniz, hemen bu kimindi diye size ulaştırmaya çalışmaları çok hoşuma gitti. İyiydi bu. Biz tekne turunda da güzel bir deniz havası aldık. Arkadaşlar dalış yapmak isteyenler dalış yaptı. E, te- denizi tertemizdi gerçekten. Balıkları falan görüyorsunuz. Dalışı yaptılar ama dalış tüplerinin o şeyleri var, ağızlıkları bilmemleri. Herkes aynı şeyle kullanmış. O bence hiç hoş değildi. Bizim arkadaşlar böyle bir deniz suyuyla falan yıkamışlar, bir şeyler <laughs> yapmışlar ama hiç hoş değil bence. Ben dalış yapmadım yani hiç. İsteyen denize de giriyordu. Bu şekilde eğlendiler ama çok fazla saati olduğunu düşünüyorum. O tekne turu çok fazla gereksiz saatti bence. Emircan'a şey atarım.
Çeksene bir.
Çekiyorum zaten. Nereye girelim? Şu şeye mi girsek? Süpermarkete. Çekiyoruz edelim. Anlıyor anlıyor.
Mesela sor. Ama ha onu sor.
Ben de hasta olacağım biliyor musun?
Evimize gidelim.
Fiyatları öğrenelim.
Aç bakalım. Ah.
Algısı da yok burada.
Abi iskele yıkılmadım ama ayaktayım diyor.
Şuradan gidene kadar.
Arkadaşlar şu an sahil kenarındayız. Mısır'da yapıyoruz biz. Biz burayı beğendik ama güzel bir suyu var. Tertemiz su. Az önce girdim suya. Birazdan da gidelim. Bu Ruslar falan her şeyi yiyor ha, gördüm.
Şöyle kombinimiz. Okay, let's go. Ama soğuk bir çay galiba. Aslında kahve gibi duruyor. Daha çok.
Sulandırılmış.
Ice tea?
Hurma. Hurma çay.
Ha, ama çok buz gibi değil mi?
Hayır.
Oha, lezzetli.
Ama çok
Beğendim. Farklı bir aroması var. Güzel bence. Soğuk.
Selamun aleyküm Hacı abi.
Aleykümselam.
İlginç. Hurma çayı.
Denedin mi? Şey mi?
Yani abi
Güzel güzel. Güzel.
Fena.
Zaten sen.
Masaj yaptı bilmiyorum ki. Bilmiyorum.
Sürdürdün mü abi?
Nasıl geldi, iyi mi?
Benim sırtıma
Değişik, değişiklik yok ama. Yallah abla.
Adam bir şey yaptı.
Hediyelik eşya Türk bayrağı olan yer hemen. Çayı da oradan sonra alırız burada. Köşede. Hediyelik eşya hemen şu Türk bayrağı olan yer. Türk bayrağı.
Bura mı hesaplı?
Evet. En iyi hesap. Neydi? Zaten çok uzun orası. Beş paket var.
Yok.
Yok, bayrağı var da
Evet.
Pazar.
hemşire hemşire vuracak da olmaz değil mi?
Yok yok, oranın sahibi Mısırlı, Tito ama Türkçe biliyor. Biliyor musun? Aynen, ben de geliyorum şimdi. Fiyat konusunda gayet uygun, öyle söyleyeyim.
Yarın sonra bakarız.
Bizim sıraya dizilmemiz şoku. <laughs>
Oo.
Ay biz bu sıkışıklıkta nasıl alacağız? Otelimize. Ee, bir gün böyle şey yaptılar. Bir gün boş günümüz vardı tekne turundan sonra. Hiçbir şey yapmadık. Ertesi gün şehir turuna gideceğiz işte. Bir gün hiçbir şey yapmıyoruz öyle. Şehir turu da dediği de neymiş biliyor musunuz? Ben zannediyorum ki hani gezeriz bilmem ne. Gelirken de görüyorsunuz zaten Gülcan. <laughs> Hani şehir turu diye bir şey yok. Ortada şehir yok. Her yerde böyle karargahlar. İnsanlar yok yani. Orada insan yok. Çoğu kişi Kahire'deydi zaten. Bizim Şarm El Şeyh'te sadece turizm alanı, oteller var. Sadece o. Sadece gelene kadar bir sürü asker var. Güvenlik ortamı var. Bu kadar. Oteller var sadece. Biz bir de şöyle bir sıkıntı var. İşte şehir turuna gidiyoruz. Şehir turunda e, sadece bize birkaç tane anlaşmalı olduğu o rehberin yerine götürdüler. Anlaşmalı olduğu yerlerde işte bir milyoncu tarzı bir şeyler, hani biz magnet almak için, bilmem ıvır zıvır almak için bir şehrin o kısmına bizi bıraktı. Gidin oradan alışverişin yapın ya da gezin dediler. Zaten girdiğimiz yerde bütün turlardaki insanlar bir anda girdiği için orası doluydu. Biz iki saatte alışverişimizi bir şeyler al et falan diyene kadar zaman çabuk geçti. Onun haricinde de bir de birkaç tane e, parfüm bilmem ne denetmek için bir yere götürdü. Oradan onları denedik. O naneli bir tane bir şey vardı. Gerçekten burnunuzu açıyordu. O güzeldi.
Yani parfüm kokularını çok fazla sevmedik. Ee, oradan da böyle şehir turu dediği de oydu yani. Sadece oradaki bir camiyi gördük. Bilmem ne dışarıdan gördük. Hiçbir yeri gezdirmedi. Sıfır. Ve bizi Türk lokantasına götüreceğini söyledi. Tur rehberimiz Türktü. Tek anladığımız kişi oydu. Hani şunu şunu yapıyorsunuz bilmem ne. Ama şunu unutmayın, tur rehberleri de zaten anlaşmalı olduğu birkaç tane yer var. Sadece kendini işini yaptırıyor gibi bir şey oluyor yani. O da bizi kazıklamak için uğraşıyor. Hani şurası uygundur, hani gidin modunda diyor ama kazıklıyorlar yani. O tur rehberimiz de Türktü. Türk lokantasına gideceğiz ve bize ait o Türk lokantası dedi. Biz bildiğiniz onlara para baydık yani. Yok diyor yemek e, ücretsiz oluyor evet falan, şehir turu yapıyoruz. Şehir turuna para aldık bilmem ne diyor. Yemek ücretsiz diye bir şey yok arkadaşlar. Şehir turu parası alıyorsun ve bize bir yere gezdirmedin ki. Saçma sapan yerlere gittik. Sadece bir iki tane magnet aldık. Ben bunu e, otele çıktığımda da bir yerden alırdım bir dolar iki dolar. Kazıklanırdım ama yine de alırdım yani. <laughs> Şehir turu değil bu. Oraya gittik işte birkaç bir şeyler aldık arkadaşlarımıza falan filan. Oradan alışveriş yaptık. Bu kadardı.
Ya tabii ki o şekilde örnek veriyorum dipnot düşerseniz tabii ki de yardımcı olurlar.
No çanta, no çanta, yürü. Bir mücadele de burada veremez bu çocuk, nefesi bitti.
Let's go. Bugün biraz ben
Ve sonra şey dedi, Farsça diye bir tane ünlü bir kafe var arkadaşlar. Mısır'a gittiğinizde herkes böyle bir kadın varmış, elini şöyle ışıklatmış, ışıkları e, güzel bir şekilde açılıyormuş, kapanıyormuş. Her saat başı da bu ışıkları e, turistler için açıyorlarmış ki videoya çeksinler bilmem ne diye. Biz oraya gittik, bekliyoruz bekliyoruz, sıra gelmiyor. E, zaten bize tur rehberi dedi ki sizin zaten bir yarım saat veriyorum size. Nasıl yani? Bir, içerisi o kadar kalabalık ki yani Farsçanın hani bir alt kısım deli dehşet kalabalık, üst kısımda deli dehşet kapalı şey kalabalık. Ee, birkaç arkadaşımız aşağı inme e, şerefine eriştiler ama onlar da dedi ki zaten merdiven çık in, e, tansiyonum düştü falan dediler. Hiçbir şey yapamadık. Sadece fotoğraf çektiler. E, Farsça'da tamamen influencerların bir e, abarttığı bir yer bence. Sırf onun için gelen insanlar varmış ya. Türkler falan gördük. Sırf oranın için gelen çok gereksiz bir durum bence. Gereksiz ötesiydi. Bir tane orada Yunan bir mekan vardı. Orada bir içecek içelim falan dedik. O kalktık yani. Tur bu şekildeydi. Sonraki günde zaten e, o gün yine boş zamanım vardı. Saat gece dörtte. Saat gece dörtte bizi alacaklar. Şarm El Şeyh'ten alıyorlar. Sizi götürecekleri yer e, piramitler olacak. Piramitlere gideceksiniz. sekiz saat boyunca saat gece dörtte biniyoruz servise. Ondan sonra sekiz saat bütün oteldeki insanlar alıyor. Ki otellerde çok güzel otellere giden arkadaşlarımız vardı Türk turunda. Onlara çok <laughs> özendik. Çok moralimiz bozuldu. Tabii biz onun öncesinde boş vaktimiz olduğu için hani gece dörtte alıyordu bizi servis. Sabahında biz e, denize gittik orada. E, plajı vardı. Bir plajına gittik. Orada da böyle bir gelgit olayları falan oluyormuş. Hani sular e, iki saat içerisinde çekildi bazı yerlere. Öyle bir durumu varmış. Gerçekten denizi temizdi, güzeldi ama suları çekiliyormuş. Orası ayrı bir durum ama suyu güzel, bak haberiniz olsun. E, biz otelde zaten çok fazla den- şey havuza bile girilmedi yani pistir diye düşündüğünü. O yüzden kimse girmedi muhtemelen ondan. Ya dediğim gibi yanımızda hep böyle balayı çiftleri olduğu için biz de kardeşimle <laughs> birlikte e, gittiğimiz için hani sohbet muhabbet, onlar sürekli balayında şu düğüne gittik bunu falan, onları tartışıp konuşuyorlar. Biz çok ilgi alanımız değil o konular ama e, bu şekildeydi. Daha sonra işte denize gittik, dediğim gibi güzeldi. En azından kendimiz bir aktivite bulalım dedik. Çünkü bizim e, otelin yanında hiçbir şey yok. Sadece birkaç tane satıcı vardı. Biz akşama doğru işte satıcıları tekrar gezdik. Ne piyasa araştırması yaptık falan filan. Böyle etrafımızı biraz gezdik. Çok fazla etrafımızı gezecek bir yer yok yani. O yüzden. Sonra işte son gün e, sekiz saat yolculuk çekiyoruz. Herkes böyle perti çıka çıka gezdi. Tur rehberlerimiz berbat ötesiydi. En son bir tur rehberi daha geldi işte. O tur rehberi de e, çat pat Türkçesi yine iyiydi ama işte Türkleri çok seviyorum bilmem ne falan, öyle bir insan. Tatlı bir insandı. İşte daha çocuktu o da. Küçüktü, yirmi bir yaşındaymış ama daha büyük gösteriyor. <laughs> Hatta bana dedi sen nasıl o yaştasın falan. Şaşırdı benim yaşıma da.